Selamünaleyküm arkadaşlar. Kelam dersiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özellikle sizlere şunu belirtmek istiyorum ki şu anda konu kitabımız yeniden iki bin yirmi bir için yenileniyor. Aynı zamanda soru ve denemelerimiz aynı şekilde yenileniyor ve bu açıdan büyük bir yoğunluğumuz var ve ders anlatmalar vesaire derken sizlere anlatmakta şu anda yetiştirmekten zorlanıyoruz ve Eylül ayına kadar Allah'ın izniyle inşallah konularımız bitmiş olmaktadır ve bizleri takip etmeye devam ediniz ve hemen dönem olarak başlıyoruz. Diyoruz ki kelam dönemleri toplam yedi dönemde oluşmaktadır. Bazı kitaplarda bunu dokuza ona çıkartanlar var. Bazı kitaplarda bunu beşe indirenler var. Bu kafanızı karıştırmasın. Asıl önemli olan dönemleri yazdım. Bu dönemler içerisinde mütekaddimun ve müteahhirun dönemi çok çok önemli. iki bin on beş yılına bakın Ö A B T'de müteahhirun döneminde soru geldiğini görüyoruz ve iki bin on dokuz döneminde ise mütekaddimun döneminde sebir ve taksim yöntemlerinin sorulduğunu gördük ve mutlaka sorunun gelebileceği yer arkadaşlar. Buradan kelam tarihinden mutlaka altı sorunun iki tanesi gelecek. Ö A B T için söylüyorum ve diyoruz ki Hazreti Peygamber döneminde inanç konuları var mıydı? Elbette vardı arkadaşlar. Kelam başlı başına bir inançtır ve Peygamberimize sahabeler zaman zaman inanç konularında sorular sorabilmekteydiler. Aynı zamanda inanmayanlar da gelip soruyorlardı ve anlıyoruz ki Peygamberimiz konusunda inanç konularında ne yapılmıştır? Gündeme sorular gelmiştir. Özellikle en önemli husus arkadaşlar Ali İmran altmış birinci ayeti bizim için önemli. Ve biz bu ayeti arkadaşlar mülaane veyahut mübahale ayeti diyoruz. Mülaane yahut mübahale ayeti diyoruz. Çünkü altı yüz otuz iki tarihinde yaşandı ve Necran Hristiyanların Medine'ye gelip de Peygamberimize Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gerek mahiyeti gerekse beşeri yönü hakkında sorular sordular ve dediler ki ey Allah'ın Resulü, bu İsa acaba bir ilah mıdır yoksa bir beşer midir şeklinde sorunca Peygamberimiz Aleyhisselam da dedi ki İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Bu cevabı verdikten sonra pek hoşlarına gitmedi ve daha sonra ne oldu? Dediler ki biz haklıyız falan filan. Sonra ayet indi, dedi ki onlar davalarında haklıysa siz de iddianızda haklıysanız onlar da kendi nefislerini, siz de kendi nefislerinizi, onlar da kendi çocuklarını, siz de kendi çocuklarınızı, onlar da kendi eşlerini, siz de kendi eşlerinizi alın ve karşılıklı lanetleşin dedi. Allah'ın dedi laneti onların üzerine yağacak dedi ve korktular arkadaşlar ve lanetleşmekten uzaklaştılar. Anlıyoruz ki inanç konuları Hazreti Peygamber döneminde az da olsa gündeme gelmiştir ve önemli tartışmalara neden olmuştur. Ve selef dönemi için geldiğimizde arkadaşlar diyoruz ki özellikle tabi'in döneminde yani Hicri ikinci asrın başında ortaya çıkmış olan bir dönemdir. Ve hemen diyoruz ki hangi dönem arkadaşlar? Tabi'in döneminde başlamıştır. Ve Hicri İkinci asrın başında başladı. Peki kiminle başladı arkadaşlar? Hasan Basri ile başladı bakın. Burası bizim için önemli. Selef dönemi Hasan Basri ile başladı ve Hasan Basri hakkında kısa öz bir bilgi verecek olursak arkadaşlar, kendisi daha önce anne ve babası köle idi ve hürriyetlerine kavuşturuldu. Kim tarafından? Peygamberimiz Aleyhisselam'ın eşi Ümmü Seleme tarafından ne yapıldı? Bunların aileleri hürriyetine kavuşturuldu ve daha sonra Hasan Basri'nin eğitimini ise Peygamberimizin eşi Ümmü Seleme ne yaptı? Üstlendi ve daha sonra büyük bir alim olarak karşımıza çıktı. Ve bizim için önemli Hasan Basri'nin önemli yönü arkadaşlar, selef yönüyle yedi akideyi belirlemesidir. Diyoruz ki selefin yedi akidesi, sınavın gelebileceği yer arkadaşlar. Bu akideye önem veriyoruz. Selefin yedi akidesi diyoruz. Bunlar hangileridir? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi olmak üzere belirtiyoruz. Birincisi diyoruz ki takdis. İkincisi tasdik diyoruz. Tasdik dedik ve üçüncüsü aczini itiraf etmek. Aczini itiraf etmek diyoruz. Ve bir diğer arkadaşlar susmak diyoruz. Bir diğeri sükut diyoruz. Sükut diyoruz. Ve sonuncusu da diyoruz ki arkadaşlar imsak. İmsak yani uzaklaşmak. Uzaklaşmak dedik. Ve bir diğeri de arkadaşlar diyoruz ki kef diyoruz. Ve bir diğeri de marifet ehline teslim. Marifet ehline teslim diyoruz arkadaşlar. Sizlere bazen sorarak şöyle bir soru karşısına çıkacak. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisi selefin yedi akidesinden bir tanesi değildir ve bu dönem artık bu şekilde karşınıza çıkabilir. Veyahut bunların tanımları verilir. Hangi kavram olduğunu ister arkadaşlar. Ve takdis için diyoruz ki arkadaşlar Allah'ın adını cismani özelliklerden uzak tutup Allah'ı her türlü yaratılmış olan her şeyden uzak olarak tutmaktır. Yani kısacası Allah'ın adını ve şanını yaratılmış olan cismani varlıklardan uzaklaştırmak anlamına gelir takdis. Tasdik ise arkadaşlar diyoruz ki Allah'ın özelliğini gerek Kur'an'da gerekse Peygamberimizin belirtmiş olduğu şekliyle hiçbir tevil ve yoruma tabi tutmadan var olduğu gibi inanmaktır. Bakın bu önemli. Tasdik için diyoruz ki Allah'ın özelliklerini gerek Kur'an'da gerekse Peygamberimizin belirtmiş olduğu şekliyle inanmaya tasdik diyoruz. Bu önemli bir husus arkadaşlar. Ve aczini itiraf etmek, şu üç, dört, beş diyor ya arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Bakın ipuçlarını size söylüyorum. Aczini itiraf etmek deyince arkadaşlar müteşabih ayetlerde Özellikle arkadaşlar hiçbir yorum yapmadan, hiçbir tevil yapmadan aciz olduğunu itiraf etmek kısacası. Müteşabih ayetler hususunda tevil ve yorum yaparken arkadaşlar onlardan yorum yapmaktan kaçınmak. Susmak, sükut ise arkadaşlar yine müteşabih ayetler konusunda arkadaşlar soru sormaktan çekinmek, soru sormaktan uzak durmak ve imsak uzaklaşmak ise arkadaşlar diyoruz ki yine müteşabih ayetlerde özellikle şüphe belirten, aynı zamanda sıkıntı yaratan durumlardan uzaklaşmak arkadaşlar. Bakın bildiği halde hiç yaklaşmamak, imsak uzaklaşmak, susmak ise arkadaşlar kişi merak ediyor bir konuda ve merak ettiği zaman soru dahi sormuyor başkasına. Aynı zamanda aczini itiraf etmek ise kişinin bilgisi var bakın. Müteşabih ayetler konusunda bilgisi var. Ancak tevil ve yorum yapmaktan kaçınıyor. Bile bile kaçınıyor arkadaşlar. Bu üçünün özelliğini, ayrım noktasını açıkladık. Ve kef ise arkadaşlar kalbi arkadaşlar zihni şüphe veren konularda ne yapmak? Uzaklaştırmak ve müteşabih ayetler konusunda özellikle arkadaşlar ne yapmak? Uzaklaşmak. Yine marifet ehline teslim deyince arkadaşlar gerek Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, gerekse sahabilerin, gerekse velilerin belirtmiş olduğu şekliyle arkadaşlar her şeye inanmaktır. Yani kısacası inanç konularına inanmaktır ve selefin yedi akidesini belirtmiş olduk. Hemen diyoruz ki mütekaddimun dönemi ne zaman başladı arkadaşlar? Hemen diyoruz ki Hicri üçüncü asırda başladı ve Hicri beşinci asrın başına kadar devam etti arkadaşlar. Bu önemli. Yani kısacası miladi olarak sekiz yüzlerde başlıyor ve miladi olarak arkadaşlar bin yüz tarihlerine kadar devam etmiş ve ortalama iki yüz yıl, iki yüz yıl boyunca devam ediyor ve Gazali'nin dönemine kadar arkadaşlar. Gazali'nin dönemiyle ne yapacak? Son bulacak. Yani müteahhirun dönemine kadar son bulmuş olacak. Şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Mütekaddimun dönemi ve müteahhirun dönemini birbirinden ayıran temel nokta ise müteahhirun döneminde artık kelama felsefenin girmiş olmasıdır. Ve hemen diyoruz ki mütekaddimun döneminde kullanılan metotlar. Mütekaddimun döneminde kullanılan metotlar, şu metotlardan bahsedelim. Burada iki tane metot kullanıldı. Bu iki metodu geçen sene iki bin on dokuzda Ö S Y M sordu arkadaşlar. Ve diyoruz ki bir tanesi istişhat. İstişhat veya diğer ismini söylüyorum. İstidlal bir şahit alel gayb. İstidlal Bir şahit alel gayb diyoruz. Alel gayb. Diğer ismi bu ve geçen yıl Ö S Y M bakın DİKAB'da hem sabah hem de öğleden sonra İmam Hatip meslek derslerinde sizlere sebir ve taksimi sordu. Sebir ve taksim. O zaman bu yıl sorunun gelebileceği yer neresi? İstişhat veya diğer ismi istidlal bir şahit alel gayb diyoruz arkadaşlar. Ve bunların tanımını geçen sene sordu ve bunlara bir örnek istemişti. İstişhat veya istidlal bir şahit alel gayb için diyor ki Allah'ın varlığına ve birliğine mi inanmak istiyorsun diyor. Kendine bak diyor. Mevcuda bak. Sonradan yaratılmış olan tüm varlıklara bak ve onlardan hareket ederek diyor gayba doğru git. Yani kısacası görünenden hareketle görünmeyene, somuttan soyuta, şekli de görünenden görünmeyene. Özellikle bakın istişhat deyince şahit olmak var. Neye şahit oluyoruz arkadaşlar? Mevcut olan hadise, yani sonradan yaratılmış olanlara şahit oluyoruz. Biz bunlara ki varlık diyoruz, mevcut diyoruz. Kendimiz de dahil olmak üzere yaratılmış olan tüm varlıklardan hareket ederek görünmeyene, yani Allah'a ulaşıyoruz arkadaşlar. Buna istişhat diyoruz. Bir, istidlal bir şahit de diğer ismi istidlal demek arkadaşlar. Kısacası düşünmek, kıyas yapmak demek istidlal. Yani iki şey arasında delil yürütüyoruz. Bu iki şey ne arkadaşlar? Biri görünen alem, bir de görünmeyen alem. Görünen alem bizleriz. Şu kainat, şu varlıktır. Peki görünmeyen gayb alemi nedir arkadaşlar? Allah'ın kendisi metafizik olan alemdir ve görünenden hareketle görünmeyene ulaşıyoruz. Bunu sizlere bu yıl sınav sorusu olarak sorma ihtimali çok çok fazla, bilginiz olsun. Bazen şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki verilmiş olan delillerden hangisi mütekaddimun döneminde kullanılan metotlardandır der. Veyahut bunların tanımını verip hangisi olduğunu sizden ister. Veyahut örneklerini verir, hangi duruma örnektir der. Hemen geçiyoruz sebir ve taksim ise arkadaşlar diyoruz ki bir konu hakkında iki veyahut birden çok ihtimaller içerisinde bazılarını eleyip manaca, anlamca en kuvvetli olanda tercih kılmaktır. Kısacası sebir ve taksim diyoruz ki arkadaşlar birden çok ihtimaller var. En az iki ihtimal var arkadaşlar. Bu ihtimalleri ne yapıyoruz? İşe yaramayanları tek tek eliyoruz ve en son diyoruz ki asıl olan budur ve varmak istenen sonuç budur deyip de o şey hakkında karar kılıyoruz. Ve geçen sene sizlere Tur suresinin otuz beşinci ayetini sordu. Bu yaratılmış olanları kendileri dışındakiler mi yarattı yoksa kendileri mi yarattı diye ayeti vermişti. Ve yaratmadan bakın, yaratmayı iki şey üzerinde ele almış. Kendileri dışında başkaları mı yarattı diyor. Bir.
Yoksa kendileri mi yaratmış bu alemi? İki. Veyahut Allah mı yaratmış? Üç ihtimal çıkıyor ve bunlar içerisinde acaba bu kainatı adamlar kendileri mi yaratmış? Veyahut bu kainatı kendileri dışında var olan biri mi yarattı? Yoksa Allah mı yarattı? Tek tek bunları delillendirerek ve Allah'ın dışındaki gerek insanın gerekse başka varlıkların bu kainatı yaratamayacağını tek tek ele alıp delillendirerek ve en sonunda Allah hakkında bu kainatı Allah yaratmıştır deyip delil getirmeye biz sebir ve taksim diyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve hemen diyoruz ki arkadaşlar, mütekaddimun döneminin en önemli hususu arkadaşlar Halef'in burada doğması. Halef deyince yani ehli sünnetin halef kısmı ve hemen ehli sünnetten sizlere ön bilgi vermek istiyorum. Ehli sünnet önemli arkadaşlar. Bu şablonu bir yere not alın ve her yerde size lazım olacak. Gerek tefsirde, gerekse Kur'an muhtevasında, gerekse kelam tarihinde her yerde karşınıza çıkar. Biz iki kısma ayıracağız ehli sünneti. A diyoruz arkadaşlar, ehli sünneti hasse. Ehli sünneti hasse diyoruz arkadaşlar. Bir diğerde diyoruz ki arkadaşlar, ehli sünneti amme diyoruz. Ehli sünneti amme olmak üzere belirttik ve demişler ki bu ehli sünnet kavramını ilk defa kim ortaya koydu? Seleften arkadaşlar Hasan Basri ortaya koymuştu. Bunu unutmayalım. Bu bizim için önemli. Ehli sünneti hasse diyoruz ve selef kendisi ehli sünneti hassedendir arkadaşlar. Selef. Yani kısacası müteşabih ayetler konusunda, sıfatlar konusunda hiçbir tevil ve yorum yapmadan olduğu gibi Allah'a havale edenler demektir selef. Bu ehli sünnetin ilk öncüleri arkadaşlar. Ve daha sonra hemen arkasından ehli sünneti amme dediğimiz halef gelecek arkadaşlar. Halef. Halefi de biz iki kısma ayıracağız. Bunlardan bir tanesi Eş'ari diyoruz. Eş'ari. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar ikincisi olarak da Maturidi diyoruz. Maturidi söyledik. Bakın. Eş'ari ile Maturidi birazdan detaylı bir şekilde ele alınacağı için burada sadece böyle izah etmekle yetindik ve bu konu detaylı bir şekilde ele alınacak. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Ehli sünneti ammeye gelirken arkadaşlar özellikle Eş'ari ve Maturidi kurulmadan önce ehli sünnetin öncüleri karşımıza çıkacak. Hemen seleften sonra haleften de önce üç kişi. Bunların sorulma ihtimali de çok çok fazla. Ehli sünnetin öncüleri olarak geçmektedir. Bunlar kim? İbn Küllab, Haris el-Muhasibi, aynı zamanda din psikolojisinin kurucularındandır. Aynı zamanda arkadaşlar Galanisi, İbn Küllab, Muhasibi ve Galanisi arkadaşlar olmak üzere üç kişi karşımıza çıkacak. Onları da şimdi detaylı bir şekilde ele alınacaktır arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz ve bir diğeri de diyoruz ki arkadaşlar bu dönem için, mütekaddimun dönemi için son bir konu eklendi. Hangisi? Hatime, yani kısacası imamet meselesi.
Hatime dediğimiz imamet meselesi de gündeme geldi ve Şia özellikle bu konuyu kendi kelam kitaplarında sürekli ele alınca artık ehli sünnet dedi ki o zaman bizler de sizlere sürekli reddiye yazıyoruz. Kelam kitaplarımıza bu konuyu dahil edip deyip kelama eklemişler arkadaşlar. Ve hemen şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Burada Hasan Basri'den bahsettik. Aynı zamanda İmam-ı Azam Ebu Hanife'den kısmen bahsedecekti. Çünkü o dönemde yine selefin öncülerindendi. Seleftekiler kimler var arkadaşlar? Yine Hasan Basri var, İmam-ı Azam Ebu Hanife var, İmam Malik var, İmam Şafi var, Ahmet bin Hanbel var. Biz bunları da yine seleften ele alıyoruz. Bilginiz olsun. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. altıncı asırda başlıyor. Hicri altıncı asırda Gazali ile başladı arkadaşlar. Gazali ile başladı. Özellikle bu dönemin başlı başına özelliği diyoruz ki arkadaşlar, daha önceki döneme kadar, mütekaddimun dönemine kadar felsefe kelamın içerisinde yer almaz iken bu dönemde ilk defa felsefe ile mevcut yani varlık kelama konu oldu arkadaşlar. Diyoruz ki felsefe ile mevcut yani varlık kelama dahil edildi. Başka neler oldu arkadaşlar bu dönemde? Özellikle bir önemli konu da oldu. Mantık ile malum da kelama konu oldu. Mantık ile malum yani bilgi yani ilimler. İlimler kelama konu oldu. Bunu da ne yaptık? Not aldık. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gazali ile beraber aslında daha önce felsefe kelamda yerleşmeye çalışılmış, kelama dahil edilmeye çalışılmış ancak hep böyle ateist, hep böyle din dışı gözüyle bakılırken Gazali ile beraber ne yapılmıştır? Benimsetilmiştir. Özellikle Gazali olaya şöyle bakıyor ve diyor ki ben felsefeyi inceledim diyor. Aristo'nun kitaplarını okudum tam iki yıla kadar diyor ve Mekasidül Felasife'yi yazdım diyor. Ve felsefenin diyor maksadının, gayesinin faydasını gördüm diyor. Bu ilim dalı zararsızdır diyor ve kelamı da faydalıdır diyor. Aynı zamanda mantığı da diyor inceledim diyor. Ve Mi'yarul İlim adlı eserimi de diyor yazdım diyor. Ve mantık diyor lüzumlu ve önemli bir bilgidir diyor. Yeter ki kelama diyor faydası ve ispat yönünden diyor bir faydası olsun diyor. Özellikle bakın sadece mantık değil aslında. Diyor ki beden, resim, müzik dahi diyor faydalıysa diyor ve inanç konularını ispata çalışıyorsa diyor onlar da gelsin diyor. Sadece mantık değil arkadaşlar. Bu konuyu ele almış ve önemsenmiş. Bunun yanında diyoruz ki arkadaşlar müteahhirun döneminin Metotları nelerdir? Bakın az önceki mütekaddimun dönemiydi. Şimdi de diyoruz ki müteahhirun döneminin delilleri. Müteahhirun döneminin delilleri diyoruz. İspat delilleri. Yani bu deliller Allah'ı ispat etmeye yarıyor arkadaşlar. Bunlar toplam dört tane. bir, iki, üç, dört. Hangileri diye soracak olursanız tümden gelim, tüme varım. Aynı zamanda diyoruz ki arkadaşlar kıyas. Aynı zamanda demişler ki delale nefyüt delale demişler. Dolaylı ispat yöntemi. Delale nefyüt delale. Nefyüt delale. Olay şu arkadaşlar. Tümden gelime arkadaşlar biz ne diyoruz? Dedüksiyon yöntemi de aynı zamanda söylüyoruz. Kısacası Allah'tan hareket ederek ne yapıyoruz? Şu an kendimize kadar, parçacıklara kadar iniyoruz. Yani bütünden hareketle ne yapıyoruz? Özele iniyoruz. Tüme varım ise özelden hareketle genele varıyoruz. Yani eşyadan, cevherden, arazdan, cisimden tek tek hareket ederek Allah'a ulaşıyoruz. Kıyasla özellikle az önce burada dedik ya bakın istidlal bir şahit alel gayb. Yani mevcut olan varlığa bakıyoruz ve bilinmeyen gayba doğru gidiyoruz. Yani kıyas yapıyoruz. İki kişi arasında yapılıyor. Aynı zamanda delale nefyüt delale de arkadaşlar dolaylı ispat yöntemi. Bu ispat yöntemini nerede kullanmışlar arkadaşlar? Genellikle demişler ki Allah'ın görülebilme meselesi. Bu dünyada Allah'ı görmedik. Acaba ahirette tekrar görebilecek miyiz diye gündeme gelmiştir. Bunu Mutezile alimleri özellikle Ebul Haşim el-Cübbai çok kullanmıştır. Örneğin diyor ki bir kişinin sizlere borcu olduğunu düşünün diyor. Ve siz o kişiye bana borcum var diyorsunuz. Ve bunu ispatlandıramıyorsunuz. Bunu delillendiremiyorsunuz ve o kişi borçsuz olduğu anlaşılır diyor. Aynısı diyor. Ve özellikle Mutezile alimleri ehli sünnetteki Maturidi mezhebine diyorlar ki siz Allah'ın görülebileceğini söylüyorsunuz. Ancak bunu ispatlayamıyorsunuz demişler. İspatlayamadığınız için de demişler ki Allah görülemez. Yani kısacası delale nefyüt delale diye nitelendirmişler. Bu konuda bizler için önemli ve sınav sorusu olarak da bekliyoruz. Bilginiz olsun. Ve Gazali başa geçer geçmez arkadaşlar bir de bu dört delilin dışında İnikasul Edille adlı bir delil daha karşımıza çıkıyor. İnikasul İnikasul Edille. Peki bu ne demek arkadaşlar? Bu daha önce Eş'ari alimleri içerisinde Bakırlani'ye ait bir delil ve İmam Gazali'ye kadar İmam El-Cüveyni tarafından da benimseniyor. Ve tüm Eş'ari alimleri bu delile çok hayrandı ve çok kullanılan yaygın bir deliliydi. Çünkü e, anlamı da şu arkadaşlar, Bir delilin yetersizliği nedeniyle medlulun da düşmesi anlamına geliyor. Yani kısacası örneğin bir davada bir delil olarak bir şey kullanmışsınız. Sonra o delilin sahte olduğu anlaşılıyor ve delil diyor gittiği zaman diyor sizin davanız da düşer. O anlama geliyor. Yani inikasul edille sizin delil dediğiniz, sizin ispat dediğiniz şey ortadan kalkarsa diyor o savunduğunuz şey de ortadan kalkar anlamında böyle bir delildir arkadaşlar. Bunu Gazali kaldırıyor ve diyor ki çok saçma bir şey diyor ve bunu kaldırıyor, böyle bir şey olamaz demiş. Yerine Aristo'nun mantığını getiriyor arkadaşlar. Bu yönüyle bizim için önemli. İşte müteahhirun dönemi arkadaşlar başlı başına bir dönem ve geçmişte iki bin on beş yılında bu dönemin sadece adını sordular ve yine bekliyoruz. Çünkü yani Gazali deyince hem kelamda hem felsefede hem de özellikle sosyolojide dahi karşımıza çıktığını görüyoruz. Ve bir diğer de arkadaşlar Gazali'nin eserlerine bakacak olursak diyoruz ki Gazali ve eserleri. Gazali ve eserleri diyoruz. Çünkü Gazali'nin eserlerinden soru karşımıza çıkacak ve bu eserlerden kısaca değinmekte fayda var. Hangileri dedik? Bunlar içerisinde el-iktisat fil itikat diyoruz arkadaşlar. El iktisat fil itikat. İtikat. İktisat demek arkadaşlar çalışmayla alakalı. El itikat ise bildiğiniz inanç konuları. Yani biri para konusu, biri iman konusu. Öyle söyleyeyim. Bu kelam kitabıdır. Burada ne yapmıştır? Gazali kelamla ilgili açıklamalarda bulunduğu çok kıymetli bir eseridir. El İktisat Fil İtikat adlı eserini mutlaka sorarlar, bilginiz olsun. Çok kıymetli ve değerli bir eser. Bunun yanında arkadaşlar diyoruz ki ikincisi El Mustasfa. El Mustasfa'yı da unutmayın. Bu eser de bir kelam kitabıdır. El Mustasfa'yı da unutmuyoruz. Çünkü bunun içerisinde ilimleri iki kısma ayırdı ve akli ve nakli ilimler. Nakli ilimler dediğimiz din ilimlerini de iki gruba ayırdı. Külli ilimler ve cüz'i ilimler olmak üzere. Külli ilimler içerisinde sadece kelamı dahil etti. Cüz'i ilimler içerisinde fıkıh, hadis, tefsir diye geçmişti arkadaşlar. İşte Gazali'nin özellikle külli ilimler içerisinde ele almış olduğu ilim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğunda ve diyoruz ki kelam ilmi arkadaşlar. Ve bir diğer de arkadaşlar çok önemli bir kıymetli eseri daha var Gazali'nin. iki bin on dokuzda da sizlere soruldu. El Munkız Minet Delal adlı eser de çok önemli. El Munkız minet delal. Minet delal demek. Bunu da soru bankamızda sormuştuk ve Ö S Y M de sağ olsun bizi kırmadı ve iki bin on dokuzda sordu bu soruyu. Delaletten hidayete. Gazali bir ara bunalıma giriyor ve Şam Emeviye Camisi'nin minaresinde iki buçuk yıla kadar kimseyle konuşmuyor ve tek başına sessizliği tercih ediyor ve en sonunda diyor ki ben diyor şüpheyi yendim ve yaşadım bizzat bu durumu diyor. Delaletten hidayete vardım diyor. Sizler de diyor aynı durumu yaşamamak için diyor sizden tek temennim diyor kendinizi tasavvufa veriniz diyor. Ve bunu önermiş arkadaşlar. Kısacası kendi hayat hikayesini almış olduğu bir eseridir. El Munkız Minet Delal adlı eserini unutmayalım. Ve bir de arkadaşlar İhya Ulumuddin tamamen tasavvufa yönelik bir eserdir. İhya-u İhya-u Ulumuddin. Ulumuddin'i de unutmayalım. Yine tasavvuf dedik. Ve bir diğeri arkadaşlar önemli eserlerden Mekasidul Felasife. Mekasidul Mekasidul Felasife. Bu eser de önemli. Niçin önemli? Çünkü Gazali diyor ki daha önceki döneme kadar, bakın mütekaddimun döneminin sonuna kadar felsefeye bir öcü gözüyle bakılırken Gazali dedi ki ben felsefeyi inceledim ve araştırmalar yaptım. Ancak bu ilim dalının herhangi bir zararının olmadığını gördüm. Sizler de alıp kullanabilirsiniz. Tam tersi insanın düşüncesini, fikrini açan ve aklını çalıştıran bir ilim dalı dedi. Mekasidul Felasife önemli. Ve bir diğer de arkadaşlar Tehafütül Felasife adlı eseri de çok çok önemli. Tehafütül Felasife diyoruz. Çünkü bu da filozofların tutarsızlığı anlamına geliyor. Ve bazı filozofları Gazali ne yapmış? Eleştirmiş. Bunu da geçmiş yıllarda sordu arkadaşlar Tehafütül Felasife'yi. Ancak hangi kitaptırdan ziyade içeriğinde filozofları tekfir ettiği konuları ele aldı. İslam felsefesinde ele alınacak ve Mekasidül Felasife de sizlere soruldu. Özellikle iki bin on dört yılını açıp baktığınız zaman Gazali'nin işte felsefenin faydalı bir ilim olduğunu ve her insanın mutlaka okuması gerektiğini ele almış olduğu eseri aşağıdakilerin hangisidir diye Mekasidül Felasife'yi de sordu. El Munkız Minet Delali de sordu. üç altı tane önemli kıymetli eserlerimiz karşımıza çıktı. Bunları lütfen not alalım ve bu eserlerden mutlaka bir tanesi karşımıza çıkacak.